Seni çok iyi anlıyor.
He understands you very well.
O da burada çalışıyor.
He also works here.
Çok fazla çalışıyorsun.
You work very hard.
Bu gerçekten oluyor.
It really happens.
O hatayı görüyoruz.
We see that mistake.
O bu evde yaşıyor.
He lives in this house.
Onlar da burada çalışıyorlar.
They also work here.
O da öyle düşünüyor.
She also thinks so.
O da bunu biliyor.
He also knows it.
Seni özledi.
He misses you.
Bunu her gün yapıyor.
He does it every day.
İngilizce öğrenmeye çalışıyor.
He tries to learn English.
O bunu öğretiyor.
She teaches it.
İş bulmaya çalışıyor.
He tries to find a job.
Çok mutlu hissediyor.
She feels so happy.
Kendini kötü hissediyor.
He feels bad.
Kendini iyi hissediyor.
She feels good.
Daha iyi hissediyorum.
I feel better.
Bazen bunu yapmak istiyor.
He sometimes wants to do it.
Bunu çok iyi yapıyor.
She does it very well.
Bunu çözmeye çalışıyor.
She tries to figure it out.
Sık sık parka giderler.
They often go to the park.
Kız kardeşim orada okuyor.
My sister studies there.
Bu hataları görüyorum.
I see these mistakes.
Bana yardım ediyor.
He helps me.
Onun arabası var.
She has a car.
Kız kardeşim bu yerde yaşıyor.
My sister lives in this place.
Kardeşim de burada yaşıyor.
My brother also lives here.